Oh gosh. Oh.
<laughs> Ortalığı karıştırdı. Gel kızım. Aferin sana. Gel anneciğim. You just scared him. Hadi çık. Merhaba. <laughs> Merhaba arkadaşlar. <laughs> Mağaramızdan çıktık. Şuna bakar mısın? Güneş. Güneş var.
Güneş var bugün.
Güneş var aşkım. Tam üç hafta sonra.
Evet, üç hafta sonra güneş geldi.
Hatta üç haftadan. üç haftadan bile uzun.
Hı hı.
Güneş var. Biz de mağaramızdan çıktık. Bugün bir yürüyüş yapalım dedik doğada.
Başladım. Bugün ne yapacağız?
Bugün planımız ne? Söyle. Sen söyle aşkım.
Sonra orman ne? Ormandan sonra markete gideceğiz.
Evet, markete gideceğiz. Market alışverişi yapacağız size. İsveç'te hayat pahalılığını göstereceğiz.
Hı.
Pahalı mı ucuz mu tartışacağız.
Sonra biraz iş yapmak lazım.
Başka? Çalışman mı lazım?
Biraz.
Tamam. Audio Jungle. Audio Jungle. Benjamin diyor ki İsveçliler biraz tuhaf diyor. Dedin mi aşkım öyle bir şey?
Evet.
Tuhaf. Tuhaf mı?
Biraz asosyal.
Asosyal. Katılıyorum biraz. Şöyle kendimi de göstereyim kız dur.
Kulağım soğuk.
Kulağın mı soğuk? <laughs> Kulağı üşümüş.
Evet, üşümüş.
Üşüdü mü?
Ya.
Pardon kızım.
Senin annen kötü bir kız.
Ne?
Bak, this guy in the back has a, another Santa.
Ne dedin? Ne dedin?
Uh, nothing. <laughs>
<laughs> Senin annen kötü bir kadın diyor. <laughs> Fika'yı tepikledim diye birazcık.
Oh, we can run. Yeah, you run that way.
Tamam, ben bu tarafa koşacağım. Benjamin de o tarafa koşacak. Bakalım Fika kimin peşinden gelecek. Aa, ama haksız rekabet.
Pika!
Hayır. Hayır. Ama haksız rekabet yaptın. Aşkım haksız rekabet yaptın. Ya. <laughs> O önce başladı çağırmaya. Olmaz. Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Öpücük. Öpücük. Aşkım öpücük. Ay. Ama ya.
Başladım.
Şimdi bir daha koşacağız. Ama aşkım, hayır, hiçbir şey söylemek yok. Sessizce hayır. Sessizce hayır.
<laughs> Okay, okay.
<laughs> Sessizce koşacağız, tamam mı?
Pika, we're running.
Hayır aşkım, hayır. Son seyirci. Bir, iki, üç. Yeter. Küstüm. Seni, seni ben besliyorum ben. Sana haram zıkkım olsun verdiğim yemekler, emekler. Hepsi haram. Sen niye peşimden gelmiyorsun? Özür dilerim çabuk. Eşek. Öp çabuk. Öp çabuk. Öp çabuk. Oh. Eşek. Oh, yoruldum. Yoruldum aşkım. Hadi gidelim. Daha markete gideceğiz.
Tamam. Tamam.
Size buzdolabını göstereceğim. İki günün sonunda bak kalan sadece iki kutu yoğurt var burada. Şurada biraz peynirler var. Burada da bu kadar. Hiçbir şey kalmadı dolapta, resmen bomboş. Bugün çok bayağı büyük bir alışveriş yapacağız gibi duruyor. Hadi görüşürüz markette. Yanıma gel.
Geldim.
Aşkım ya. Dur böyle çekeceğim. Kafanı sokamıyorum ki çok uzunsun. <laughs> Arkadaşlar biz bugün bir değişiklik yapacağız. Bir e, Türk marketine gideceğiz burada. Biz daha İstanbul'dayken buraya gelmeden önce Benjamin işte bizim evin civarını, lokasyonunu araştırırken bir tane Türk marketi görmüş. Türk ürünleri satılıyor ve dedi ki çok uygun fiyatları, oraya gidelim. Bakalım bugün oraya gitmeye çalışıyoruz. Şimdi otobüse bineceğiz buradan. Çok uzak değil ama biraz tuhaf bir lokasyonda olduğu için bakalım göreceğiz. Neyin videosunu çekeceksin aşkım?
Ne? Sen dedin?
Videoyu başlatmadın bir kere.
Tamam, başlatmıyor.
<laughs> Ne istiyorsun? Aşırı sinirliyim çünkü bizi yanlış otobüse bindirdi. Ve ters tarafa gittiğimiz için o diğer otobüsü kaçırdık ve yaklaşık yarım saattir otobüs bekliyoruz. Dondum. Karnım aç, ölüyorum. Ben açım. Açım. Açım.
<laughs>
<laughs> Şimdi hayır, bir de bu markete daha önce hiç gitmedik. Bir gideceğiz, kapalı. Ondan sonra ben Benjamin'i böyle öldüreceğim orada yani.
Benjamin. Yok Türkiye'deyken diyor ki yok diyor Türk yemekleri hiç iyi değil, Türk yiyecekleri diyor. Çok az çeşit var.
Bak. Ne geliyor?
Ha, ne geliyor? Buraya geldik Türk marketi diye tutturdu. Çıldırdım ya. Of. İsveç'teki gerçekten en kötü günlerimden bir tanesini <laughs> geçiriyorum. O kadar üşüdüm ki anlatamam. Benjamin'le gittiğimiz yer tam da tahmin ettiğim gibi toptan satış yapılan bir yermiş. Bir sürü yere girdik çıktık falan ve oraya gitmek için zaten yolda bir kırk beş elli dakika falan harcadık. Ee, işte yarım saat otobüs bekledik falan. Ben dondum ve duş alıp çıkmıştım. O kadar üşüdüm ki anlatamam. Ağlayacaktım artık. Neyse gittik, en son bir tane artık Arap marketi gibi bir <laughs> yer bulduk orada. Oradan böyle çok e, temel gıda dediğimiz şeyleri aldık ve yine <laughs> tilkinin dönüp dolaşıp geleceği yer olan Kürkçü marketimiz olan hemen e, işte sokağımızdaki markete geldik. Benjamin poşetleri bırakmaya gitti. Ben şimdi size <laughs> biraz buradan şu halime bakın ya, ben böyle mi çıktım evden? Neyse birazcık e, aldığım şeyleri falan göstereyim. Marketi göstereyim size. Şimdi şu en kötü domatesler. Bunların gerçekten tadı falan yok yani. Böyle yirmi kron, yirmi lira civarında bir para. Yani biraz daha az yirmi liradan öyle söyleyeyim. Domatesin fiyatı yirmi lirayla kilosu, bakıyorum şu an kaç liraya kadar gidiyor diye, seksen beş liraya kadar gidiyor. Şunların kilosu seksen beş lira. Böyle bir küçük paket otuz lira. üç yüz elli gram. Şimdi mantar alacağım ama mantarlar o kadar pahalı ki şu fiyata bakın. yüz altmış dokuz kron. Bu niye iki yüz altmış dokuz hiçbir fikrim yok. Şu yukarıda e, iki paketi otuz iki kron olan var. Paket iki yüz elli gram, yani kilosu altmış dörde geliyor. Avokado alacağım. Bu on kron tanesi bunların. Yani şurada şimdi altı tane olan yedi yüz gramlık paketler otuz altı doksan. Bunlardan alacağım. Bu ne? Burada böyle fraktallı, Allah, fraktallı ne bu? Lahana var. Bakın. Fraktallar şeklinde. Onu almıyoruz tabii ki de. Havuç aldım. on iki doksan beş. Patatesin kilosu dokuz doksan beş. Soğan kaç paraymış? Soğan da dokuz doksan beş. Böyle bir sürü çeşit çeşit soğan var burada. Böyle bakliyatlarımız falan var ama yine de fiyatını göstereyim. iki kilo pirinç en uygun fiyatlı otuz liraya var burada mesela.
Alacağım.
otuz kırk. Aşkım onu niye alıyorsun?
We're gonna run out soon though.
Aldı bile. Makarnalar <laughs> beş liradan başlıyor. Melih görse üzülür yani bunları.
beş liradan başlıyor. Bayağı bir artabiliyor yalnız fiyatları. yirmi liraya da var. Bakayım en pahalı kaç liraya varmış diye bakıyorum. otuz liraya da var. Şunlar mesela otuz lira. otuz lira diyorum ama kron da aynı şey olduğu için hep öyle diyorum. Ağız alışkanlığı. Nereye gidiyorsun Benjo? Merhabalar Benjamin Bey.
Merhabalar.
Bugün ne alıyorsunuz?
Ee, bilmiyorum.
Baharat mı?
Baharat alayım.
<laughs> Evimizin vazgeçilmezi. Öndeki değil, arkadaki. <laughs> Keşke anlasam bu esprilerimi. <laughs> Neyse, bir litrelik soya sosu alıyorum. Kaç para bu? altmış lira. Üçe çeyrek var saat ve biz hala kahvaltı bile yapmadık. Hiçbir şey yemedik. Market alışverişindeyiz. Vurun bizi gitsin ya gerçekten. Çay al bari, çay içeriz evde. <laughs>
Evet. Çok.
Hangisinden? Çay aldın bugün bir de. Gitti Arap marketinden Ahmet çay aldı. Sanki çok çay içermiş gibi.
Maşallah, maşallah, maşallah.
Gibi. Gibi. <laughs> Burada bir tane böyle bir vegan dolabı var. İçinde vegan peynir, köfteler, sosisler. Bir dakika göstereceğim. Köfteler, sosisler. Her şey var. Bak salamlar. Şurada peynirler. Ben şunları göstereceğim. Gerçekten çok üzüldüm. Yani badem sütü on sekiz doksan beş. Bu on yedi lira falan yapıyor. Soya yirmi kron. Şurada soya, Alpro'nun soya sütü ve barista olanı profesyoneller için diyor. on yedi doksan beş. Abi bunlar Türkiye'de otuz altı lira falandı ya en son. Gerçekten şaka gibi ya.
Man.
We have my at home bebişim.
Do we?
Evet. And it's a I think this is good. Oh, yazık. <laughs> Somonun kilosu doksan dokuz kron. Şöyle bir kilo, bu altı yüz gram. Bu biraz çok, bunu bırakayım. bir kilo üç yüz gram olan şöyle bir tane alalım. Evet, şimdi eve geldik. Gerçekten İsveç'teki hayatımın en zorlu günüydü. Şimdi ben sadece şu dolaba atacaklarımı çok hızlıdan göstereyim bari size. Şöyle bir kilo yüz kırk altı gramlık bir somon aldık. Böyle sosisler var. Ee, şöyle bir tavuk var. dokuz yüz gram. Tavuğun kilosu burada yetmiş lirayla yüz elli lira arasında falan değişiyor. Sek arasında değişiyor diyebilirim. Tavuk ve et fiyatları birbirine çok yakın. Pek bir fark yok. Ben bunun sebebini de tavuğun kaliteli olmasına veriyorum. Kesilmiş bol yağlısından bacon aldım. Bunlarla yemek pişirmek çok güzel oluyor çünkü.
Başka ne var soğuk atacağım? Herhalde bir şey yok. <laughs> Yalnız Burcu salçamıza bakın. <laughs> Bunları Türk, yani daha doğrusu Arap marketinden aldığımız şeyler. Evet efendim, yeniden bir aradayız. Benjamin arkada bize yemek yapıyor şimdi. Çünkü biz bugün sadece saat dört sularında yemiş olduğumuz kahvaltıyla duruyoruz. Ben hayatımda bu kadar yorulduğum bir gün çok nadirdir yani, mahvoldum. <laughs> Fiziken ve ruhen. <laughs> Şimdi dersimi çalıştım, geldim. Ne aldık onu söyleyeyim. Çok fazla e, fındık fıstık tarzı şeyler aldık. İşte böyle kajular, Antep fıstıkları falan aldık. Ve bunları hani böyle bir paket falan değil bunlar. Baya baya aldık. Göstereyim size ne kadar aldık. Bunlar <laughs> ya ne kadar ceviz fındığımız <laughs> var. Fakirler diye çekmiyorum bu videoyu. Anlayın ne kadar e, burada her şeyin fiyatı görün istiyorum. O yüzden hani alım gücü biraz görünsün istediğim için böyle bir video çekiyorum. Çünkü şöyle bir şey söyleyeceğim. Burası İsveç ve burada yani insanların kazandığı paralar belli. Bu paralar yirmi bin liranın aşağısında değil. Öyle söyleyeyim. En az para kazanan insanlardan bahsediyoruz. Ve bu cevizin fiyatı Türkiye ile burada aynı. Salça aldık. Salça on beş lira. Şöyle büyük, bu sekiz yüz otuz gram bir salça on beş lira. Şöyle kocaman bir siyah zeytin aldık. Bu ne kadar? bir kilo ne kadar ama zeytin? Oha, yirmi dokuz liraymış bu. Ne kadar ucuz ya. Türkiye'de de böyle değil mi fiyatlar?
Ne?
Daha pahalı hatta.
Acaba?
Böyle işte salata sosu falan gibi şeyler aldık. Burada da bir sürü bir şey var. Aa, bakın ne aldık. Kara sevda, kara sevda, seni benden kim ayırabilir ki? Kara sevda, kara sevda. Çekirdek aldık. dört paket mi, beş paket mi? <laughs> Öyle bir şey. Bir de şöyle kocaman nane almışız. Ne yapacaksak? on sene gider bu nane. Neyse, buraya yedi yüz doksan lira ödedik biz ama bunun içinde yani kaç kalem var? Bakayım. Çok kalem var ya. Bir sürü bir şey almışız. Daha ben size gösteremiyorum bile. Genel olarak fiyatları görün diye söylüyorum. Marketin fişine geçiyorum. Normal markete de. Ha bir de oradan un falan aldık. Un, tuvalet kağıdı falan aldık o İran marketinden. Bak onun fiyatını söyleyeyim. Un ne kadarmış? beş kilo un. beş kilo un yirmi beş lira. Ve bu bir İsveç markası. Göstereceğim. Bir İsveç markası bu yani. Türk markası bile değil. Bu beş kilo un. Bu İsveç'te buğday yetişmeyen İsveç'te beş kilo un yirmi beş lira. Bilmiyorum artık. Dış güçlerin oyunu olsa gerek.
Diğer marketten aldıklarımızı da size söyleyeyim. Diğer markette de bin dört yüz yetmiş lira harcamışız. Açıkçası bugüne kadar harcadığımız en yüksek tutar bu. Ama bugüne kadar hiç bu kadar çok şey almamıştık. Bunun için de bu arada hani sadece genel ihtiyaçlarımız yok yani. Lükse kaçan şeyler de var. Almasak da olurdu şeyler de var. Bulaşık deterjanı için tablet aldık mesela. O yüz yirmi beş lira. En büyük boyunu aldık biz bunu. Ve kalite olarak da iyi bir kalite olanını aldık.
Pardon.
yüz yirmi tane var ve bu yüz yirmi beş lira. Ve bu Türkiye'de de bu fiyattır ya da eminim daha pahalıdır diye düşünüyorum ben. Zeytinyağını söyleyeceğim size. Çok ilginç. Türkiye ki zeytinyağının yetiştiği, zeytinin ana vatanı olan ülke. İsveç'te zeytin yetişmiyor arkadaşlar. İsveç'te zeytin yok. İsveç'teki fiyatını söyleyeceğim şimdi. Zeytinyağı litresi kırk sekiz liraymış. Türkiye'de ne kadar? Siz oradan çıkarın. Kısacası arkadaşlar, burada alım gücü var ya. Gerçekten var. Şimdi bak top, totalde biz ne kadar para harcamışız onu söyleyelim. yedi yüz doksan, bin dört yüz yetmiş. Benim buna matematiğim yetmez. iki bin iki yüz lira falan harcamışız buraya. Ama burada gerçekten çok fazla şey var. Size gösteremiyorum da şu an. Ee, ve uzun süre gidecek şeyler var. Hmm, ve bunu şöyle düşünmeniz gerekiyor anlayabilmeniz için. Bu aslında bir İsveçli için ne kadar bir paraya denk geliyor. Mesela bu İsveç'te değil de Türkiye'de yapılmış bir alışveriş olsaydı ve bu fişler Türkiye'de senin önüne gelseydi aslında bu sana iki yüz yirmi lira <laughs> olacaktı gerçekten. iki yüz yirmi liraya sen eğer bu masadakilerin hepsini alabiliyor olsaydın işte sen o zaman İsveç'teki refaha ulaşmış olacaktın. Ama alamayacaksın çünkü senin ülkende böyle bir refah maalesef yok. Bilmiyorum yani o kadar üzülüyorum ki bir buradaki gençlere bakıyorum. <laughs> Buradaki gençlerin hiçbirinin diyebilirim ki ekonomik kaygısı yok. Yani hiçbiri ben yarın öbür gün ne yapacağım? İş bulabileceğim mi? Karnımı doyurabileceğim mi? Çocuklarım aç mı kalır? Acaba çocuk yani bir aile kurabileceğim mi? Evlenebileceğim mi? Böyle bir dertleri yok. Aa, benim yardımcım da geldi. Kızım. Şimdi gittim bilgisayarımı aldım geldim. Ee, çünkü şöyle bir şey yapmak istiyorum. Bu arada şuradaki ışık patladığı için burası biraz karardı ama önemli değil. Ortalığı da biraz toparladım. Ee, şimdi bu İsveç'te yaptığımız alışverişi Türkiye'de yapsaydık bize kaça patlardı acaba diye merak ettik.
Ettim yani, ben ettim. <laughs> Ve ay pardon. Ee, şöyle bir şey yaptım. Migros sanal markete girdim. Niye Migros'a girdin kardeşim? Biz A yüz bir'den de alırdık diyebilirsiniz ama ben bunu bulabildim online. O yüzden buraya girdim. Ee, buradaki bütün ürünleri tek tek e, buraya girdim. Şöyle size bir göstereyim kaç parça ürün. Birazcık karanlık ama artık görebildiğiniz kadar. Şöyle fiş gidiyor. Böyle. Ee, toplam iki bin iki yüz altmış sek harcamıştık. Ona da hemen bakalım ne kadarmış. altmış sek to T L dersek Google bize söyler diye düşünüyorum. Evet. iki bin otuz üç lira. Şimdi şöyle yapacağım. Migros'a ben bu aldığımız ürünlerin tabii ki hepsini e, koymam mümkün olmadı. Çünkü bazı ürünler yoktu. Ben de muadillerini buldum. Atıyorum işte bacon'sa burada pastırma buldum. Kurutulmuş etse gittim hindi füme koydum ve bu arada en ucuzlarını seçtim. Öyle söyleyeyim. Mesela Ahmet Tea'yi burada da buldum. Bu arada biz büyük olanını aldık ama ben burada bir kırk sekizde küçük olanı koydum. Çünkü zaten bunu kim alıp içiyor? Normal çay fiyatıyla bir kiloluk çayla aynı fiyat olanını koydum. E, benzer olsun diye. Toplamda şöyle elli altı liralık bir indirimle altmış iki ürün varmış. Ee, bin beş yüz kırk dokuz lira, bin beş yüz elli liraya Türkiye'de bu ürünleri alabiliyoruz. Ee, tabii ki başka bir markete gitmeniz durumunda bir tık daha bunun azalacağını düşünüyorum fiyat olarak. Ama kalite olarak da çok düşeceğini söylemem gerekir ki zaten Migros'ta koyduğum ürünlerin çoğu da already daha düşük kalite. Şimdi peki biz ne harcadık? iki bin iki yüz altmış sek, yani iki bin otuz üç Türk lirası. Aslında bu nereden baksanız iki bin yirmi yılının bir asgari ücretine denk bir para harcadık. Peki İsveç'teki insanlar için asgari ücretin ne kadarına denk geliyor bu derseniz, bu, e, yaklaşık dokuzda birine, onda birine belki denk geliyor. Bu arada İsveç'te asgari ücret diye bir şey yok. Ee, bunu bir başka videomda anlatmayı düşünüyorum ama yani insanların kazandığı asgari bir tutar neticede var. O da söylediğim gibi yirmi bin lira civarında bir para. Ya Türkiye'de şimdi sen iki bin, iki bin sekiz yüz olmuş yeni asgari ücret bu arada. Herkese yeni yıllar, iyi yeni yıllar ne ya, mutlu yeni yıllar, iyi yıllar.
Artık harca harca bitmez bu para. Şimdi az önce de söylediğim gibi eğer Türkiye'de bu alışverişi yapmış olsaydınız ve bu iki bin otuz üç lira değil de iki yüz yirmi altı lira, iki yüz lira gibi bir şey tutabiliyor olsaydı işte o zaman biz İsveç'in ekonomik gücüne sahip olacaktık. Maalesef Türkiye'deki ekonominin durumu ortada. Peki ekonomimiz neden böyle derseniz,
Türkiye'nin ekonomisinin sorumlusu benim, ben. Yerel yöneticilerin.
evet, cevabımız burada. Şimdi evet, ülkemizde maalesef bir takım uzun süredir süregelen <laughs> problemlerimiz var ama artık böyle iyice ayyuka çıkmış sıkıntılar ve ekonomik problemler var. Ben bunları çözüleceğini bir şekilde inanıyorum. Hep beraber çözeceğiz diye düşünüyorum. Siz değişin, çevrenizdekileri de değiştirin. Ülkemiz de değişsin. Benjamin bize somon yapıyor.
Bu fika için.
Ya sen ponçik misin? Fika'ya da pişiriyor.
<laughs>
Aşkım. Ya seni çok seviyorum ya. Ya arkadaşlar ya.
Hiçbir şey dinlemiyorum.
Duymuyor musun beni? <laughs> Kulak Kulaklıklarını yeni aldık.
I can't hear anything, Jesus.
Çünkü evden çalıştığı için çok zor oluyordu. Ee, may şerefsiz duymadı beni ya. Ben burada diyorum seni çok seviyorum falan. Aşkım boşa gitti. Bir şey söylemek ister misin?
Afiyet olsun.
Görüşürüz gençlik. Kendinize iyi bakın. Daha iyi, daha mutlu, sevgi dolu bir dünya için, barış için, insanlık için kanalıma abone olup videoma like atıp falan filan bir şeyler yapmayı unutmayın. Hadi bye.